Bu kaşları Türkiye'ye ilk getiren kişi. Onuru oldum. Bütün kozmetik camiadan yani saygılar, sevgiler, teşekkürlerimi sunuyorum. Işık vermeye devam. Tabii ki ya. <laughs> Neydi? Bu, bu kaşı Türkiye'ye ilk getiren adam diyor. Vay be. Diyecekler lan millet yeni teknolojiler getiriyor. iPhone getiriyor, telefon getiriyor, yazılım üretiyor. Bu kaş getirmiş Türkiye'ye. <laughs> Oo, bu laf güzel. Balistik kaş. Şu yengenize dostlar düzelttireceğim ama biraz. Yengenize düzelttireceğim. Bu kaşla o kaş aynı değil. Şaküller şaşmış. Farkındayım. Yengenizin eline makası cımbızı vereceğim. Çok mu geç duruyorum? Hey! Teşekkür ederim. Moral oldu be. Gülmeni özlemiştim ya öyle, ay özlersin tabii. Sen benim yavşamamı özlemişsin böyle yavşak yavşak. Kanalımda öyleyim ha. Burada TikTok banlar diye fazla yavşamıyorum ha. Teşekkürler, iyi. Bilge adam merhaba. Bu benim en erkek halim ya. Kapı gibi altıncı yıl, ikinci evliliğim. Daha bir erkeğim var ya, ağzımdan hormonlar fışkırıyor. Bu benim en erkek halim. Kaşlar daha inceyken sen beni görecektin.